Yeni Asya Gazetesi Balıkesir Temsilciliği tarafından Golden Class'ta düzenlenen iftar programına AK Parti Balıkesir Milletvekili Cemal Öztaylan, Belediye Başkanı İsmail Ok, Cumhuriyet Başsavcısı Selami Hatipoğlu, Vergi Dairesi Başkanı Hasan Yiğit, daire amirleri, Yeni Asya Gazetesi'nin Genel Müdürü Recep Taşçı ve çok sayıda davetli katıldı.
على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Cümle gelmiş geçmişlerimizin.
Ezanın okunmasıyla dua yapılarak yemek yendi. Yeni Asya Gazetesi Balıkesir temsilcisi Ali Kurnaz kısa bir teşekkür konuşması yaptı. Ardından Yeni Asya Gazetesi Genel Müdürü Recep Taşçı gazetenin yüklendiği misyonla ilgili bir konuşma yaptı.
Yeni Asya Medya Grubu sadece bir gazeteden ibaret değil. İman, Kur'an hizmetlerini sizlerin vasıtasıyla sahada bir misyoner gibi rızayı ilahi doğrultusunda devam ettirmek maksatlı kurulmuş 43 yıllık bir neşriyat, dergi grubu, gazetesi, radyosuyla şu iman Kur'an hizmetlerinin sıkıntıya uğratıldığı, uğratılmaya çalışıldığı bir dönemde büyük misyonlar üstlenmiş ve bu misyonun taşıdığı misyonun da bedelini çok ağır ödemiş ve bu bedelini ödemeye de halen devam etmekte.